Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal, adı Tomris Hatun olarak değiştirilen Rahvan At Merkezi'nde bulunan sosyal tesislerin açılışını gerçekleştirdi. Köksal açılış alanına atlı gençler eşliğinde görkemli bir müzik eşliğinde geldi. Açılışa katılanların büyük ilgisiyle karşılaşan Köksal, motosiklet kulübü üyeleri ve vatandaşlarla fotoğraf çektirdi. Açılışta konuşan Burcu Köksal, ranta kurban giden yerin yeniden hayata döndürüldüğünü söyledi.
Tomris Hatun Rahvanat Tesisleri yalnızca rahvan atçılığı ile ilgilenenler için bir alan değil, bu toprakların gelenekleriyle buluşup keyifli vakit geçirilebileceği bir sosyal tesis olarak hizmete giriyor. Geçmişte şehrimize kazandırılmaya çalışılan ancak rant kurbanı olan bu alan ne yazık ki yeterince değerlendirilmemiş, amacına ulaşamamıştı. Biz göreve geldikten sonra bu durumu değiştirmek için kollarımızı sıvadık. Vatandaşlarımızın yararına olan her projeyi sürdürmeye, iyileştirmeye de devam edeceğiz.
Biz göreve geldiğimizden beri önce insan dedik diyerek konuşmasına devam eden Köksal, vatandaşlar için çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Tesisin atçılık sporuna gönül verenlere, sosyal donatıları geliştirilmiş bir yer olarak hizmet vereceğini aktaran Köksal şunları kaydetti.
Bugün bu tesiste tarihimizin derin izleriyle modern yaşamın ihtiyaçlarını buluşturuyoruz. Burası vatandaşlarımızın aileleriyle birlikte rahatça vakit geçirebilecekleri bir yer olacak. Çocuklarımız at biniciliğini öğrenirken ailelerimiz keyifli vakit geçirecekler.
Geleneksel spor dalları Afyonkarahisar İl Temsilcisi Mehmet Karagöz de konuşmasında, Tomris Hatun adlı spor merkezine sahip çıkan, geleneksel spor dallarına değer veren Belediye Başkanı Burcu Köksal'a teşekkür ediyorum dedi.
Bir şey yaparsınız da bakmadığınız zaman hani bakarsınız bakmazsınız daha olur derler. Tesisi yaparsınız, tesise sahip çıkılmazsa çöp haline gelir. Çöplükten tesisi kullanılır hale bile hale getiren başkanımıza, camiamıza, altı sporlara sahip çıkan başkanımıza, bir dediğimizi iki olarak yapan başkanımıza ben camiam adına çok çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından doğum günü olan Belediye Başkanı Köksal için pasta kesildi. Açılış kurdelesi Başkan Köksal, Başkan Yardımcıları ve il temsilcisi Karagöz'ün de katılımıyla kesildi. Tören kapsamında tesislerde eğitim alan kursiyerler atlarla gösteri gerçekleştirdi.
Gazeteciler olarak.
Türkiye'nin dört bir yanından yerel gazeteciler ve internet habercileri Afyonkarahisar'da buluştu. TİGAD ve Afyonkarahisar Belediyesi işbirliğinde Çakmak Otel'de gerçekleştirilen Yeni Nesil Gazetecilik Konferansı'nda yapay zeka ve medya konuları başta olmak üzere medya sektörünün üzerinde önemli durduğu konular ele alındı. Etkinliğin açılışında konuşan TİGAD Afyonkarahisar İl Temsilcisi Faruk Kılınç, konferans programının Afyonkarahisar'ın tanıtımına da büyük katkı sağlayacağını belirtti.
Ülkemin, benim güzel ülkemin çeşitli noktalarından buraya gelmesindeki tek amaç benim güzel ilim Afyonkarahisar'ımızın tanıtımı.
TİGAD Genel Başkanı Okan Geçgelse konuşmasında internet sitelerinin haberi uluslararası boyuta taşıdığını belirterek tasarruf tedbirleri genelgesinin basın kuruluşlarını zora soktuğunu dile getirdi.
Son çıkan tasarruf tedbirleri genelgesinde Anadolu medyası diye tabir ettiğimiz yerel medya adeta idam sehpasına gönderilmiş, boynuna ilmek takılmış ve asılmayı beklemektedir. Çünkü tasarruf tedbirleri genelgesi medya için idam fermanı, fermanı taşımaktadır. Bunu, çünkü bu tasarruf tedbirleri genelgesinde basın kapsam dışı bırakılmadığı müddetçe Anadolu'da medya kuruluşları, gazeteler, haber portalları, televizyonlar, radyolar, yani yazılı, işitsel, görsel, dijital tüm haber portalları kapanmakla karşı karşıyadır.
Daha sonra konuşan Afyonkarahisar Belediye Başkan Yardımcısı Ömer Yıldız da basın kuruluşlarının ne kadar önemli bir rol oynadığını söyledi.
İnternet gazeteciliği çok güçlü bir alan. Çağın değişimiyle artık hayatın önemli bir kısmı dijitale geçerken belki de Metaverse'de yaşamayı isteyeceğiz. Oradaki şehirlerde yaşamayı isteyeceğimiz bir döneme doğru giderken internet gazeteciliği gerçekten çok önemli ama bir o kadar da zor bir alan. Sizler künyelerinizi alıyorsunuz, isimlerinizi koyuyorsunuz, yasal bir takım gereklerini yerine getirip internet üzerinden gazetecilik yapıyorsunuz. Ama herhangi bir sayfa internet gazetecisiyim deyip paylaşımlar yaparak sizlerin yaptığı bu özverili, dürüst, başarılı çalışmalara kendilerine de internet gazeteci denilmesini isteyerek zarar verebiliyor. Ama bilen biliyor ne kadar özveriyle çalıştığınızı, ne kadar başarılı işler yaptığınızı.
TİGAD Ankara temsilcisi Erdem Yeşer'in yöneticiliğini yaptığı konferansta Gazi Üniversitesi eski dekanı RTÜK eski yönetim kurulu üyesi Profesör Doktor Korkmaz Alemdar, dijital medyaya geçiş süreci, Haberler nokta com ve Son Dakika nokta com Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ekrem Teymur, yapay zeka nasıl çalışır, Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Mustafa İlker Yücel, geleneksel medyadan dijital medyaya geçiş, K R T T V Ankara temsilcisi Elif Doğan Şentürk, İhbar Hattı ve T V Gazeteciliği, İHA İstanbul Anadolu Yakası Bölge Müdürü Mustafa Biçer, Ajans Haberciliği ve İnternet Medyası, T E Bilişim Genel Müdürü Osman Ekinci, C E O Yönetimi, Kanal D Haber Muhabiri İbrahim Konar, T V Haber Muhabirliği, TİGAD Batman İl Temsilcisi Hatice Türkan, dijital medyanın etik değerleri konularında sunum yaptı. Soruları cevapladı.
Aşırı sert bir soğukla e, karşılaşacağımızı.
Teşekkür ederim hepinize de.
Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Afyonkarahisar Şube Başkanı İsmail Kumartaşlı, bin dokuz yüz kırk dört doğumlu Afyonkarahisar Şuhut ilçesi nüfusuna kayıtlı İbrahim Karabıçak'ın Lüleburgaz'da askerlik yaptığı dönemlerde meydana gelen askeri araç kazasında hayatını kaybettiğini, bugünse elli dokuz yıl sonra şehitlik unvanı verildiğini söyledi.
elli dokuz yıl sonra ilk defa bir e, farklı bir gurur yaşıyoruz şu anda derneğimizde. bin dokuz yüz kırk dört Şuhut doğumlu İbrahim Karabıçak büyüğümüz Lüleburgaz'da askerlik hizmetini yapmak üzere e, ve asker, askerlik hizmetini yapmaya gidiyor. Ve e, orada askeri aracın kaza yapması sonucu vefat ediyor. Ve o dönem uygulamalar dahilinde askerimiz Lüleburgaz'ı defnediliyor. Yani Afyon'umuza gönderilemiyor. Ee, işte rahmetli büyüğümüzün, İbrahim büyüğümüzün torunu ilk bize ulaştı. Sosyal medyada görmüş bizim iletişim adreslerimizi. Benim dedem de askerde vefat etmişti. Biz mezar yerinin nerede olduğunu bulmak istiyoruz diye. Ee, oğlu Ahmet hocamız da e, derneğimize davet ettik. İzmir'de ikamet ediyorlar bu arada. E, konuşurken aslında olayın mezar yerini bulmaktan öte daha farklı bir e, süreçte olduğunu fark ettik. Ve ailemize önce şehit saydıralım, sonra mezar yerini bulalım şeklinde bir yönlendirmemiz oldu. Gerekli müracaatlarımızı, evraklarımızı topladıktan sonra yaptık.
İbrahim Karabıçak'ın oğlu Ahmet Karabıçak ise bu durumun daha önceden içlerinde uhde kaldıklarını söyledi.
Tabii daha önceden e, içimizde bu uhde olduğu için babamın e, mezarının olmadığını biliyordum ben zaten. Yerini de bilmiyorduk. E, aramaya koyulduk. E, tabii ulaşamadık bazı yerlere. Bir şekilde İsmail Bey'le tanışmış olduk. Allah razı olsun, ona müracaatımızı yaptık. E, geldik, hocam dedi, Allah razı olsun diye bizi başka mercilere çekti. Ve babamın şehitlik hükmünü biz burada aldık. Babam elli dokuz yıl sonra Kadar şehit hükmünde değildi. Biz şu anda babamın şehit olduğunu kanıtını elimizde taşıyoruz.
Derneğimizin rozeti madalya niteliğinde en büyük gururumuz bizim.
Afyonspor taraftar grubu Afyok Lig'de zor günler geçiren Afyonspor için takımına sahip çık yürüyüşü gerçekleştirdi. İstasyon meydanında toplanan taraftarlar burada sloganlar atarak yürüyüşe geçti. Afyon uyuma takımına sahip çık, Mevlüt gelecek hesap verecek. Taraftar burada, başkan nerede sloganları atan taraftarlar Ordu Bulvarı üzerinden Zafer Meydanı'na kadar yürüdü. Burada slogan atmayı sürdüren taraftarlar adına basın açıklaması yapıldı.
Bugünkü toplanmamızın amacı, bugünkü isyanımızın amacı takımın düşmesi, takımın kapanması ve bu gibi niceleri. Taraftarlarımız şu anki durumdan hiç hoşnut değil. Şehrimiz şu anki durumdan hiç hoşnut değil. Burada siyasiler, iş adamları, iş adamlarının tetikçileri, yancıları hepsi bu duruma artık müdahil olması gerektiği durumda. İnsanlar artık isyanın kuyruğuna geldi, isyanın zamanına geldi. Yani sessizlik, bu sessizliğin sonu çok da hoş gitmiyor. Ve biz bir şeylerin açıklamasını bekliyoruz. Hepsini buraya, hepsini Afyonspor'a sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu sahipsizliğin sonu hepimiz için zararlı olacak. Bu zararın devamı için, bu zararsızlığın devamı için mutluluğa dönüş dilerim. Herkes işin ucundan tutsun, hepsinin elini taşın altına koysun. Hepsi bir şeyler yapmak için bize yardımcı olsun.
Ee, Afyonspor'un düşmüş olduğu bu durumdan hiçbir şekilde şehir olarak memnun değiliz. Öncelikle onu belirtelim. Bu duruma düşmeyi hiçbir kardeşimiz, hiçbir arkadaşlarımız e, desteklemiyor, şey yapmıyor. E, Afyonspor kötü bir durumdan geçiyor ve bunun karşısında hiçbir mülki amir olsun, zengin bir iş adamı olsun Afyonspor'a sahip çıkmıyor. Bu kadar genç var aramızda. Bunlar ne yapsın? Afyonspor yani sporsal faaliyet yerine gitsin kahvede okey mi oynasın? Veya farklı işlerle mi yapsın? Yani bunların önüne geçmek için de Afyonspor'umuz büyük bir şey olduğunu düşünüyoruz. Önüne engel olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden Afyonspor'un bir an önce tüm şehir olaraktan herkesin eli taşın altına sokup Afyonspor'a sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu durumdan herkes, her, bu durumdan herkes muzdarip. Söylediğim gibi herkes siyasi rant peşine düşmüş, ne bileyim o başka bir şey söylüyor, bu başka bir şey söylüyor. Afyonspor'un düştüğü hal ortada. Yazık on yedi on sekiz yaşındaki çocuklarla futbol oynuyoruz biz. Bu kulüp yedi sekiz sene öncesine kadar Türkiye'de örnek gösterilen bir kulüpken bu hale nasıl gelebildi? Yani bunu açıkça şehir olarak sorgulamamız, sorgulamamız gerekiyor. Yani söylediğim gibi A'dan Z'ye, yani şehrin en dibinden en üst kesimine kadar herkesi Afyonspor'a sahip çıkmaya davet ediyoruz. Çünkü biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim elimizden ancak bu kadar şeyler geliyor.
Konuşmaların ardından taraftarlar slogan atarak tepkileri dile getirdi. Taraftarların Afyonspor için satılık böbrek pankartı dikkat çekti.
Ekrem Teymur, Kanal üç Afyonkarahisar Hizmet Binası'nda gerçekleşen ziyarette yapay zeka uygulamaları, haberler nokta com işleyişi ve gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Başkan Kadir Sayın ve Genel Müdür Çöygün'le istişarelerde bulunan Teymur ziyaret sonunda özel bir röportaj verdi. Teymur, domain seçiminden yapay zeka kullanılmasına kadar geniş yelpazede açıklamalar yaptı.
Domain e, e, bir markadır. Yani e, isterseniz bir medya kuruluşu olun, isterseniz ticari bir kuruluş, isterseniz bir kişi olun. E, domain markadır. Dolayısıyla bir markanın sahip olması gereken özelliklere ve öneme sahiptir. Yani bir marka için, bir markayı seçerken ne kadar özenli davranılıp, ne kadar uzun süre üzerinde düşünülüp, e, işin bütün yönleriyle değerlendiriliyorsa, domainde de aynı şekilde düşünülmeli ve değerlendirilmeli. Yani bir markadan daha az önemli değil çünkü bir süre sonra domain aslında sizin bir nevi markanız oluyor. Marka ile domain eşleşiyor birbiriyle. Yerel, evet, yerel olması onun sadece e, ait olduğu il ve ilçeyle ilgili haber ve içeriklerden oluşması sebebiyledir. Yani yerel dediğimiz zaman örneğin bir Afyon'u ele alalım. E, Afyon için bir yerel haber e, portalı sitesi açıldığında e, bu sadece şu anda Afyon'da yaşayan insanlara hitap eden bir site olmayacaktır. Afyon'un dışında işte diğer şehirlerde, hatta diğer ülkelerde yaşayan insanlar için de bir bilgi alma kaynağı olacaktır. Dolayısıyla e, bunu artık çok da yerel gibi düşünmemek gerekir.
Eee, haberler nokta com sizce tarafsız mı? Bunu bir de sizden duymak isteriz. Ya da herhangi bir haber kanalı.
Yani bence haberler nokta com tarafsız tabii. Yani tarafsız olduğunu şuradan e, test edebiliyorum ben. E, bir haber bize geldiği zaman haber merkezimize, arkadaşlarımız bana sormadan ya da üst düzey yöneticilere sormadan o haberi yayına alabiliyorlar. E, yapay zeka e, bir insanın işleyebileceğinden daha fazla işlem gücüne sahip olduğu için bazı şeyleri bizden daha iyi yapabilir. Yani bunda e, hani bunu bize insanlığa karşı yapılmış e, bir saldırı ya da insanlığın yenilmesi gibi görmemek gerekir.
Eee, sizce yapay zeka ile birlikte bizi bekleyen tehlike ne?
Şimdi yapay zeka, tabii biz burada bunu medya açısından, habercilik açısından biz bunu konuşuyoruz. Ama yapay zeka sadece habercilik değil, birçok alanı şu anda etkiliyor ve etkileyecektir. Yapay zekanın kullanıma geçmesiyle birlikte, kullanılabilir hale gelmesiyle birlikte sadece medya değil, tekstil, inşaat, işte efendim bilmem yapım, prodüksiyon, e, araç kullanımı, yani şoförlük, her alanda, yani sadece e, beyin gerektiren, yani beyaz yakanın işlerini değil, mavi yakanın işlerini de e, robotlara yüklenecek olan yazılımlar vasıtasıyla gerçekleştirecektir.
Ege Bölgesi Afyonkarahisar Dernekleri Federasyonu Manisa İrfan Meclisi'nde dayanışma gecesi düzenledi.
Bizler dernek başkanlarımızla birlikte Afyon'umuzu, kültürümüzü tanıtmak için, doğduğumuz yerlerdeki kültürü buralarda yaşadığımız yerlere taşımak için, çocuklarımıza, bizden sonraki nesillere ulaştırmak için değişik çalışmalar yapıyoruz.
Ege Bölgesi Afyonkarahisar Dernekleri Federasyonu Manisa İrfan Meclisi'nde anlamlı bir geceye ev sahipliği yaptı. Afyonkarahisar'ın iş dünyasının önde gelen isimlerini bir araya getiren dayanışma gecesi katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.
Kanal üçü de unutmayalım. Sercan Hanım ve ekibine gerçekten yaptıkları hizmetler için, Afyon'un tanıtımıyla ilgili yaptıkları hizmetler için ki ben biliyorum neler yaptıklarını, haberciliğini demiyorum, bakın Afyon kültürüne verdikleri hizmetler için gerçekten teşekkür ediyorum.
Geceye Ege bölgesinde faaliyet gösteren Afyonkarahisarlı iş insanları yoğun ilgi gösterdi. Birlik ve beraberliği pekiştirmek amacıyla düzenlenen etkinlik, iş dünyasındaki güçlü bağları daha da sağlamlaştırmayı hedefliyor. Afyonkarahisar'ın kültürel ve ekonomik değerlerinin tanıtılması, yerel iş insanlarının birbirleriyle daha yakın ilişkiler kurması adına önemli bir fırsat sundu. Programın açılış konuşmasını Manisa Afyonkarahisarlılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ragıp Güneş yaptı.
Kıymetli misafirler, ben biraz derneğimizden bilgi vermek istiyorum. Manisa Afyonkarahisarlılar Derneği iki bin dokuz yılında kuruldu. Kurulduğu günden bu yana pek çok etkinliğe imza attı. Değerli misafirler, Manisa'da aşağı yukarı yirmi binin üzerinde Afyonkarahisarlı yaşıyor. İzmir'de dört yüz bine civarına yaklaşan Afyonkarahisarlı yaşıyor. Denizli'de yüz binin üzerinde, Aydın'da yüz binin üzerinde Afyonkarahisarlı hemşerimiz yaşıyor. Ve binlerce iş adamımız, çalışanımız, kamuda görev yapanımız, değerli insanlarımız var. Biz istiyoruz ki bu toplantının ana, ana noktası bu güzel insanlar, değerli iş adamları, değerli kamuda görev yapan kardeşlerimiz bir noktada koordinasyon içinde olsunlar, işbirliği içinde olsunlar ve birlikte güzel projelere imza atmalarını istiyoruz. Bugün Ege Bölgesi Afyonkarahisarlılar Federasyonu'nun Manisa Afyonkarahisarlılar Derneği'ne verdiği bu ev sahipliğinde bu proje gerçekleşiyor. Biz bir meşaleyi bugün yakmak üzereyiz ve yakıyoruz.
Konuşmaların ardındansa iş insanları derneğini kurmak için katılımcılara sorularak üyeler toplandı. Program sonunda ise katılımcılara Manisa'ya Değer Katanlar adlı kitap takdim edildi.
Ayrıca Afyonkarahisar Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği İş Geliştirme Koordinatörü Ahmet Kızıksa yanında getirdiği Afsiyat Trend dergisini katılımcılara takdim etti.
Afyonkarahisar'dan bugün misafir olduk buraya. Başkanımızın ve yönetim kurulunun selam ve saygılarını iletiyorum. Hem bugünkü toplantının hem de bu toplantının sonuç çıktısı olarak yeni oluşumun odağında e, malumunuz üzere Afyonkarahisar var. E, Biz de Afyonkarahisar'da bin dokuz yüz doksan birden beri otuz dört yıldır faaliyet gösteren bir iş insanı derneğiyiz. E, Bugünkü yeni oluşumun sonucunda e, yapılacak her türlü faaliyetlerde koordinasyonu sağlamak üzere üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Bugünün anısına da iki bin yirmi bir yılından bu yana çıkardığımız bir yayın var. Afsiyat Trend ismiyle çıkartıyoruz. Hem Afyonkarahisar'da hem de Türkiye'de iş dünyasına yönelik içerikler oluşturuyoruz. Bugün vesilesiyle birçok kişiyle tanıştım. E, adres bilgilerini aldığım herkese bu dergiyi bundan sonra ulaştırmaya çalışacağım. İyi akşamlar diliyorum.
Hep oynayın, hep gülün.
Afyonkarahisar'a konser vermek için gelen roman havalarıyla damga vuran Kobra Murat olarak bilinen ünlü sanatçı Murat Divandiler, Kanal üç mikrofonlarına özel değerlendirmelerde bulundu.
İlk defa Afyon'a geldim. Çok sevdim. Çarşısını gezdim. Çok güzel ağırladılar beni. Otel zaten kalite marka. Ne bileyim ben sanki bu kalite marka şarkısını Afyon Karahisar'a yapmış gibi hissediyorum kendimi. Geldiğimden beri ayağımı taşa da yedirmediler. Kırmızı halılarda yürüttüler. Herkes de beni tanıyor yediden yetmiş yediye. Çok memnun oldum. Çok onurlandım, çok gururlandım. Herkese sağlıklı, şanslı, bereketli, kısmetli, huzurlu ömür diliyorum. Adları kalite olsun, soyadları marka olsun, göbek adları rang olsun. Bastıkları topraklara da Kobra Murat kurban olsun diyorum. Çok onurlu ve gururluyum. Burada olmaktan çok mutluyum. Tüm sevenlerime de sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Kalite, kalite.
Sanat Köprüleri Uluslararası Kültür ve Sanat Derneği tarafından Afyonkarahisar'da sergi düzenlendi. Sergide el emeği göz nuruyla hazırlanan birbirinden değerli ürünler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Farklı sanat dallarını bir araya getiren etkinlik hem yerel sanatçıları desteklemeyi hem de uluslararası kültürel bağları güçlendirmeyi hedefliyor. Sergiyi gezen katılımcılar eserlerin sanatsal değerinin yanı sıra taşıdığı kültürel mirasa da hayran kaldı.
Sanat Köprüleri Uluslararası Kültür ve Sanat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Soydemirgil serginin amacından bahsetti.
Burada sanat köprüleri e, birkaç e, ana sanat dalını öne alarak gelen konuklarımızın hangi sanat dallarını yapıyorlarsa eserleriyle e, küçük bir sergi düzenledik. Burada yaklaşık e, yüz yüz elli arasında bir e, sanat eseri bulunmakta. E, sizin de gezdiğiniz gibi ahşap e, el sanatları ve e, özellikle oyma sanatları, filografi, rölyef, çini özellikle ve birbirinden muhteşem katı sanatlarının örneklerini görüyoruz.
Sanat Köprüleri Uluslararası Kültür ve Sanat Derneği Afyonkarahisar İl Temsilcisi İhsan Akarsa sergiyle ilgili detaylardan bahsetti.
Burada Sanat Köprüleri Derneği'nin Afyon temsilcisi olarak insanları sanatla yeniden buluşturmanın keyfini yaşıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen sanatçılarımızı, Kültür Bakanlığı mahalle sanatçılarını, daha doğrusu kalbe dokunan her türlü nakşı işleyen ustalarımızı Afyon'da ağırlamaktan yeniden şeref duyuyoruz. Tekrar hoş geldiler, şeref verdiler. Burada gördüğünüz gibi Kanal üç ailesinin de ekranlara yansıtacağı gibi minyatür sanatından, desen sanatından, motif sanatlarından, tezhip sanatından çok güzel eserler, ürünlerle karşımızdayız.
Turizm, sanayi, tarım gibi birçok sektörden üyesi olan Antalya Sanayi ve İş İnsanları Derneği ANSİAD otuz beşinci yılını kutladı.
Kitaplar çıkar. Bence en güzel şey yaşadığınız
Gala gecesine Vali Yardımcısı Erol Tanrıkulu, milletvekilleri, belediye başkanları ve davetliler katıldı. Gecede konuşan ANSİAD Başkanı Ercan Özbek ekonomiye değindi. Zorlu bir iki bin yirmi dört yılını geride bıraktıklarını söyledi.
İş dünyası olarak iki bin yirmi dört yılı yüksek enflasyon, yavaşlayan bir ekonomi, yavaşlayan bir ihracatla tamamladık. iki bin yirmi beş yılında enflasyonun yüzde otuza gerileyeceği, ihracatın ve büyümenin bir miktar iyileşeceği, dövizde bir miktar artış olacağı beklenmektedir.
Özbek, enflasyonu düşürme programındaki endişelerini de açıkladı.
İç talebin uzun süre baskılanması sosyal açıdan, dövizin kontrol edilmesi ise rekabet gücü açısından sürdürülebilir değildir.
Özbek, iki yüz yirmi bir öğrenciye burs veren Antalya Eğitim ve Araştırma Vakfı'na otuz beşinci yıl anısına bağış yaptıklarını söyledi.
otuz beşinci yılımızın anısına siz değerli üyelerimize hediye vermektense sosyal sorumluluğumuzu pekiştirmek ve ülkemizin yarınlarına destek olabilmek amacıyla yönetim kurulu kararı ile Antep'e beş yüz bin Türk lirası bağış yaptık.
Atamızın da söylediği gibi çocuklarımıza vereceğimiz en büyük miras onlara iyi bir eğitim vermektir.
Yılın medya ödülünü Cumhuriyet Gazetesi'nden Ece Güneş, ANSİAD Ercan Evren Yılın Sanat Ödüllerini de heykeltıraş Cem Güney Çevikbaş'la gitarist Ebru Beş paylaştı. Yılın Başarılı İş İnsanı ödülü ise Sarpet Dermut'a verildi. Dermut konuşmasında çalışma arkadaşlarını övdü. Ekibinin yüzde doksanının kadın olduğuna vurgu yaptı.
Bu ödülü sadece kendi adıma değil, başta sevgili yol arkadaşım, değerli eşim Ayşegül Dermut olmak üzere fedakarlıkla, cesaretle ve azimle hayatlar sürdüren, bu hayatları sürdürürken de hayallerine saklanan tüm kadınlara armağan etmek istiyorum.
Gece fotoğraf çekimi ve ANSİAD'ın önceki dönem başkanlarının pasta kesim töreniyle sona erdi.
Afiyette, huzurlu, güzel gün.
Bilecik Narkopolis ekiplerince yürütülen çalışmalarda planlı takip sonucunda düzenlenen operasyonda dokuz şüpheli şahıs yakalandı. Operasyonda şahısların üzeri ve evlerinde yapılan aramalarda uyuşturucu madde ve uyuşturucu madde kullanımına yönelik aparat ele geçirildi. Yakalanan dokuz şüpheli hakkındaysa T C K yüz doksan bir, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak suçundan, dört şüpheli hakkındaysa T C K yüz seksen sekiz, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçu gereğince yasal işlem başlatıldı. Adli makamlarca iki şüpheli şahıs tutuklanarak Bilecik M tipi kapalı cezaevine gönderildi.